5. Sınıf İngilizce Ders Kitabı Cevapları ve Türkçeleri Dinleme metni dahil. Ünite 3 Games and Hobbies, Oyunlar ve Hobiler. Warm up, ısınma, hazırlık. Follow, takip edin, izleyin. The steps, adımları, and ve play, oynayın. The miming, taklit, game, oyun. With ile your friends, arkadaşlarınız. Choose, seçin, an activity, bir etkinlik, from the poster, posterden, and ve mime, taklit edin, it, onu, to your friends, arkadaşlarınıza. Other students, diğer öğrenciler. Ask questions, sorular sorun, and ve guess, tahmin edin, your friend's activity, arkadaşınızın etkinliği. Can you sing songs? Şarkılar söyleyebilir misin? No, I can't. Hayır, söyleyemem. Can you play? Çalabilir misin? A musical instrument? Bir müzik aleti. Yes, evet, I can. Öyle, çalabilirim. Bir örnekte biz yapalım. Can you dance? Dans edebilir misin? No, I can't. Hayır, dans edemem. Can you skip rope? İp atlayabilir misin? Yes, I can. Evet, atlayabilirim. Sing songs, şarkı söylemek. Play a musical instrument, bir müzik aleti çalmak. Dance, dans etmek. Play yo-yo, yo-yo oynamak. Play keepy uppy, top sektirmek. Rollerblade, tekerlekli paten, tekerlekli patenle kaymak. Do origami, origami yapmak. Do magic, sihir yapmak. Skip rope, ip atlamak. Listening, dinleme, and ve speaking, konuşma. Listen, dinleyin, and ve match, eşleştirin, the activities, etkinlikleri, with the children, çocuklarla. Draw lines, çizgiler çizin.
Unit 3. Games and Hobbies. Track 3.1. Page 37. 1A. Listen and match the activities with the children. Draw lines.
Nancy, Jane, look at that poster.
Nancy, Jane, şu postere bakın.
Oh, there is a talent show.
Let's enter the talent show.
Bir yetenek gösterisi var, yetenek şovu var. Hadi yetenek şovuna girelim.
Yes, I can do origami and magic. Can you do origami or magic, Jim?
Evet, ben origami ve sihir yapabiliyorum. Jim, sen origami ya da sihir yapabiliyor musun?
No, I can't, but I can play keepy uppy and rollerblade.
Hayır, yapamıyorum. Fakat top sektirebilirim ve patenle kayabilirim.
What about you, Jane?
Peki ya sen Jane?
Well, I can't rollerblade or play keepy uppy, but I can play a musical instrument.
Ben patenle kayamam ya da top sektiremem. Fakat bir müzik aleti çalabilirim.
What?
Ne?
I can play the guitar. Can you sing or dance?
Gitar çalabilirim. Şarkı söyleyebilir misin ya da dans edebilir misin?
I can't dance, but I can sing songs.
Dans edemem fakat şarkı söyleyebilirim.
What about you, Nancy?
Peki ya sen Nancy?
Oh, I can dance.
Great! We can make a band.
Ben dans edebilirim. Harika. Biz bir grup kurabiliriz.
A band?
Bir grup mu?
Yes, a music group.
Okay.
Evet, bir müzik grubu. Tamam. Do magic, sihir yapmak. Sing songs, şarkı söylemek. Do origami, origami yapmak. Nancy. Dance, dans etmek. Yine Nancy. Rollerblade, tekerlekli patenle kaymak. Jim. Play keepy uppy, top sektirmek. Jim. Play the guitar, gitar çalmak. Jane.
Work çalışın in groups of three, 3 kişilik gruplar halinde. Choose seçin a character bir karakter, Nancy, Jim or Jane. Nancy, Jim ya da Jane. Listen again, tekrar dinleyin and ve practice your roles, rollerinizi çalışın. Then sonra act it out, canlandırın, in front of önünde, the class sınıfın. Nancy, hello, merhaba, my name is Nancy, benim adım Nancy. I can do magic, sihir yapabilirim, do origami, origami yapabilirim and ve I like dancing ve dans etmeyi seviyorum. Jim, hi, merhaba, I'm Jim, ben Jim. I can play keepy uppy well, ben iyi bir şekilde top sektirebilirim. I like rollerblading, ben paten kaymayı seviyorum. I can sing songs ve şarkı söyleyebilirim. Jane, hello, merhaba, my name is Jane, benim adım Jane. I like playing a musical instrument, ben bir müzik aleti çalmayı seviyorum. I can play the guitar, ben gitar çalabilirim. Look at the poster, postere afişe bakın. On page 36, sayfa 36'daki. What can you do? Ne yapabilirsin? Can't you do? Ne yapamazsın? Tell it to your friends. Arkadaşınıza söyleyin, anlatın. I can sing songs. Şarkı söyleyebilirim. But fakat I can't play a musical instrument. Fakat bir müzik aleti çalamam. I can skip rope. İp atlayabilirim. But I can't rollerblade. Patenle kayamam. I can sing songs. Şarkı söyleyebilirim. But I can't play the guitar. Fakat gitar çalamam. I can play keepy uppy. Top sektirebilirim. But I can't do magic. Fakat sihir yapamam. Listening. Dinleme. Listen to Kate and Sam. Kate ve Sam'i dinleyin. Write yazın these words bu kelimeleri under altına the correct pictures doğru resimlerin. Playing hide and seek saklambaç oynamak. Doing puzzles yapboz yapmak. Playing checkers dama oynamak. Playing video games video oyunlar oynamak. Playing blind man's buff körebe oynamak. Playing hopscotch seksek oynamak.
Track 3.2. Page 38. 2A. Listen to Kate and Sam. Write these words under the correct pictures.
I like playing hopscotch. Can you play hopscotch?
Seksek oynamayı seviyorum. Sen seksek oynayabilir misin?
No, I can't. Do you like playing hide and seek?
Hayır, oynayamam. Sen saklambaç oynamayı seviyor musun?
Well, I don't enjoy playing hide and seek.
Peki. Saklambaç oynamaktan keyif almıyorum. Peki körebeye ne dersin?
What about blind man's buff?
Oh no, I hate it. Do you like playing video games?
O, hayır, nefret ederim. Video oyunları oynamayı sever misin?
No, I don't. What's your favorite activity?
Hayır, sevmem. Senin sevdiğin favori etkinliğin nedir?
Doing puzzles. Do you like doing puzzles?
Yapboz yapmak. Sen yapboz yapmayı sever misin?
No, I dislike doing puzzles.
Hayır, yapboz yapmayı sevmem.
Do you like playing checkers?
Dama oynamayı sever misin?
Yes, it's my favorite activity.
Evet, benim sevdiğim favori etkinliğim.
I like it too. Let's play checkers then.
Damayı ben de severim. Hadi o zaman dama oynayalım.
Okay.
Tamam. Playing hopscotch, seksek oynamak. İkinci resim, playing hide and seek, saklambaç oynamak. Üçüncü resim, playing blind man's buff, körebe oynamak. Dördüncü resim, playing video games, video oyunları oynamak. Beşinci resim, doing puzzles, bulmaca çözmek, yapboz yapmak. Son resim, playing checkers, dama oynamak. Listen again, yeniden dinleyin. And ve answer the questions, soruları cevaplayın.
Does Kate like playing hopscotch? Kate seksek oynamayı seviyor mu? Yes, she does. Evet, öyle. Evet, seviyor. Can Sam play hopscotch? Sam seksek oynayabilir mi? No, he can't. Hayır, oynayamaz. Does Kate like playing hide and seek? Kate saklambaç oynamayı sever mi? No, she doesn't. Hayır, sevmez. What is Sam's favorite activity? Sam'in en sevdiği etkinlik nedir? Sam's favorite activity is doing puzzles. Sam'in sevdiği etkinlik bulmaca çözmek, yapboz yapmak. What is Kate's favorite activity? Kate'in favori etkinliği nedir? Kate's favorite activity is playing checkers. Kate'in favori etkinliği dama oynamaktır. Ya da şu şekilde de cevap verebiliriz. It is playing checkers. Dama oynamaktır. Speaking, konuşma. Complete, tamamlayın. The boxes, kutuları, for you, size göre. Blind man's buff, körebe. Chinese whispers, kulaktan kulağa. Hopscotch, seksek. Chess, satranç. Tag, kovalamaca. Video games, video oyunları. Dodgeball, yakar top. Keepy uppy, top sektirmek. Yo-yo, yo-yo. Dart, dart oyunu. Checkers, dama. Hide and seek, saklambaç. I can play, oynayabilirim. I can't play, oynayamam. I like, seviyorum. I don't like, sevmiyorum. Buradaki oyunlardan kendimize göre olanları buraya yazabiliriz. I can play chess, satranç oynayabilirim. Checkers, dama oynayabilirim. Dart, dart oynayabilirim. I can't play keepy uppy, top sektiremem. I like, ben severim. Hide and seek, saklambacı. Blind man's buff, körebeyi. I don't like, sevmem. Tag, kovalamacayı. Yo-yo, yo-yo-yo. Burada sadece kendimize göre uygun olanları seçeceğiz, yazacağız. Work in small groups. Küçük gruplar halinde çalışın. You want to play. Oynamak istiyorsunuz. A game, bir oyun. Together, birlikte. Make a short dialogue. Kısa bir diyalog oluşturun. And ve act it out, canlandırın.
Example, örnek. Let's play a game. Hadi bir oyun oynayalım. Yeah, evet. Great, harika. What can we play? Ne oynayabiliriz? I can play hopscotch. Seksek oynayabilirim. Can you play hopscotch? Seksek oynayabilir misin? Yes, evet. Yes, I can. Evet, oynayabilirim. But, fakat, I don't like playing hopscotch. Ben seksek oynamayı sevmiyorum. Do you like dodgeball? Yakar topu sever misin? Yes, evet. Yes, evet. It's my favorite game. Benim favori oyunum. Let's play dodgeball then. Hadi o zaman yakar top oynayalım. Kısa bir diyalogda biz oluşturalım. Let's play a game. Hadi bir oyun oynayalım. Yeah, evet. Great, harika. What can we play? Ne oynayabiliriz? I can play Chinese Whispers. Kulaktan kulağa oynayabilirim. Can you play Chinese Whispers? Kulaktan kulağa oynayabilir misiniz? No, hayır. I don't want to play Chinese Whispers. Ben kulaktan kulağa oynamak istemiyorum. Yes, I can. Evet, oynayabilirim. But I don't like playing Chinese Whispers. Ben kulaktan kulağa oynamayı sevmiyorum. Do you like Blind Man's Bluff? Körebeyi sever misiniz? Yes, evet. Yes, it is my favorite game. Benim favori oyunum. Let's play Blind Man's Bluff then. Öyleyse o zaman hadi körebe oynayalım. Reading, okuma, and speaking ve konuşma. Read, okuyun, the text, metinleri, below, aşağıdaki. Which activities, hangi etkinlikler, do the children like, çocuklar sever. Draw, çizin. Emoji face, gülen yüz. Mike lives in New York. Mike New York'ta yaşıyor. And ve his hobby, onun hobisi, is collecting stamps, pul toplamak. He, o, also, aynı zamanda, likes, sever, playing, oynamayı, basketball, basketbol, with, ile, his friends, arkadaşları. But, fakat, he doesn't like playing soccer. Fakat o futbol oynamayı sevmez. Futbol oynamayı sevmiyor. At home, evde, he plays computer games. Bilgisayar oyunları oynar.
Lucia lives, Lucia yaşıyor in Madrid, Madrid'de. And ve she likes, o seviyor, playing hopscotch, seksek oynamayı. She, o, also aynı zamanda enjoys, keyif alır, beğenir. Playing, oynamayı, oynamaktan. Tic-tac-toe, üç taş oyunu, and ve chess, satranç. But fakat she doesn't enjoy, o sevmez, beğenmez, keyif almaz. Playing tennis, tenis oynamaktan.